Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış başarılı oyuncularımız, izleyiciler tarafından sevilen Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Yeni karemizde Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun eğlenceli karelerini sizler için topladım. Halil İbrahim Ceyhan'ın sarılması dikkatimizden kaçmadı değerli izleyicilerim. Sizler de sevilen oyuncularımızı birbirlerine yakıştırıyor musunuz? Oyuncularımızı beğeniyorsanız yorumlar kısmında bildirebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.